Videolar izleyeceğiz. Hadi başlayalım. Gördüğünüz gibi bugün canavar okulunun bugün sizinle birlikte canavar okulunun, yani Enderman'ın gibi bir sürü canavarın videosunu video diyebilsem videonu izleyeceğiz. Gördüğünüz gibi oha güzel çıktı. Oh. Ben susayım. Şimdi siz dinleyin. Bazıları çok komik oluyor bunların. Aram, zombi alarmı. Ne iskeletine ya. Herobrine. Zombiler kapıya dalanmış. Gibi daha fazlasının gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı sakın unutmayın. Fuck. Küfür söyledim. Oha. Oha. Ha, bu işte komikti. Toplam kaç dakika? 10 dakikalık video toplam 10 dakika sürecek. Daha fazlasını gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı sakın unutmayın. Oho, şişe silah. Biliyorum bu şişe silahı. Şişe.
Okay.
Ha, domuz araklandı. Oha, kaç bu? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Dev zombi kırar. Yuh, çok büyükler. Oha, asker zombiler bak. Tutamıyorsunuz lan. Şişe silahı var. Kankan. Pukmo bir şeysini girmişler. Lobin nedir? Aha, geldi. Ben taradılar. Böyle videoların daha fazlasını istiyorsanız. Oha, şişe attı lan. Headshot mı? Oo. Oh my god. Adamlar öldü lan. Camları da kırıyorlar. Aha, geldiler. Ama cam niye kırılmamış? Oğlum onlar zaten öldü.
37 seconds later.
Oo. Özel kim lan? Herobrine mi? Evet, Herobrine'miş. Oo, güzel hareket. İncir. Orlando Duvarda. Herkes içeri oğlum sıksanız ya. Salak gibi niye bekliyorsunuz?
Oha, keleşi çıkar. Arkadaşlar dışarıda sesler gelebilir çünkü Trabzon bugün yağmurlu. Ondan yani oha keleşe bak, kendi başına taradı. Bu videonun adı Zombi Atak mıdır nedir? Smart Flat Skur canavar skur canavar okul işte. Oha ne oldu? Dev kaldı da. Evet. 3 dakika oldu. Arkadaşlar bu videomuz 10 dakikalık bir video. 11 dakikalık bir video olacak. İzlemeli. Bu videoyu sakın izlemeyi ya ne diyeceğimi unuttum. İzleyin, çok güzel bir video olacak. Böyle videoların daha fazlasının gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Size bir şey daha söyleyeceğim. Belki o ses gelmiyor çünkü Mobizen uygulamasını indirdik. Mobizen uygulaması sayesinde tabletlerde, telefonlardan oyun çekebilirsiniz. Yani bilgisayar almanıza gerek yok. Robot çıkartacakmış. Robot dedi çünkü. Şişe robotu. Steve elleri ve şişe. Alanda duvar da mı yapacak? Ne yapıyor? Ha, seviyorum seni dedi. Aş yaşa biraz. Lan. Oha, buzağı fırlattı. Oha! Oha! Adamı güzel yaptı. Ekran sanat. Evet, başka bir bölüm. Yok lan, hala aynı bölüm. Sabah oldu. Bunlar halin zombiler. Abone olun, like atmayı. Bu az sonra 12 dakikalık video olacak. Yapacağım. Bir dakikasında bu kanalın kimin olduğunu, kimin olduğunu söyleyeceğim. Yani bu kanala da abone olmayı, like atmayı sakın unutmayın. Aha, Coca-Cola geldi. Saat 9. Enderman yine yaslandı her zaman yaptığı gibi. Sirem hala hep aynı yaptığı gibi. Kedi Victoria izliyor. Herobrine sıkılmış. Zombi öyle. İskelet atıyor. Müzik dinliyor burada. Ben bu bölümü izlemiştim galiba da boş ver. Aslında geçiyor. Çok normal bir şey ya. Tahsil Kore mi? Ha, İngilizce'de Amerika'da Tahsil Kore. Yok lan, benim beynim yandı. Ne dediğimi karıştırdım lan. Tahsil Kore ne? Kaski. Öyle bir Coca-Cola yok ki. Coca-Cola var. Evet, içine çekiyor. Zombi gözü çıkmış. <laughs> Sanki zombi var. Canavar gibi. Hell dedi. What dedi. Ben nereden bileyim ne olduğunu. Dedi ki Halloween ne oldu? Zombi ne olduğunu bilmiyorum dedi. 6 dakikalık şu an kapatayım mı ya?
Ya ben şurayı kapatayım. Dikkatini yani video verin. Yani kendinizi video verin, izleyin yani şuraya bakmayın. Ben de hep oraya bakıyorum. Reklam oluyor. Oha, yedi hepsini. Enderman, Enderman. Şimdi ilk önce kim geliyor? Domuz zombi. Mat oynayanlar bilir. Ne yiyor? Ne yapayım?
Patlar ama.
Allah Allah. Arkadaşlar, haram geldi, ona göre ses geldiyse bilmem. Robin geldi. Yağmur yağıyor dışarıdan lan. Kızdı. Evet, işte 10 artı 10'la bir de yüksek. He, dört tane bacağı var ya, iki tane bacağı. Dört tane bacağı olduğu için iki tane ayakkabı var. Oha, sen ne yaptın iskelet yapıyordun, o kadar büyümüş. Evet, içeri girdi. Ne çıkacak? Unuttum ben, bu şapka çıktı, ne diyecek? Avanda gözlük takacak. Değil mi? Avanda duvar. Yeah, hey. Arkadaşlar, ben en sevdiğim zombi twerk yapıyor ya. Twerk, twerk. Bu da en sevdiğim iskelet ve zombi. Onlar ikisi çok güzel. 7, 5, 8 dakika olmuş. 11 dakikada bu 11 dakikalık bir video. Şişeye bakıyor. Efsane hareketler. Avanda duvanda. Boş ver. Nah dedi. Ve işte o. Enerji içeceği. Şey, bunun adı nedir ya? Yorumlara yazın. Ben bunun adını unuttum. Zaten ben bunu 2019 yılından beri izliyorum ama unuttum. 9 dakika. Evet, 9 dakika. 1 dakika kalmış. Ya bu adam bu ne kadar saat. Ya gireceğim bir şey de boş ver. Ya bu adam o az önceki şey ne kadar şanslı ya. Her zaman her şey çıkıyor. Aa, bu da böyle her zaman video çekelim, abone ol diyor. Yani Abone çekelim diyor. Sniper. Ama sniper'ı güzel yapmış. Oha. Süleyman, sen ne yaptın hocam? Banka soracak da. Ben izlemişim bunu ama siz belki izlemediyseniz izleyin.
A few minutes later.
Banka sordu. Polis geldi. Oğlum, polis normalde banka sonra gider adamın peşinden. Öyle değil miydi? Yorumlara yazın. Ben her şey yorumlara yazın. 15 abone gelir mi bu video için arkadaşlar? 10 dakika. Ve bitiyor. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu kanala da abone olmayı sakın unutmayın. Görüşürüz ve bay bay.